Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, yani ablamla birlikte şu LOL bebek şeylerini boyayacağız ve kura çekeceğiz. Hangisini şey yaptıysak onları. Bakın burada bir dört numara, burada da iki numara yazdık.
Evet arkadaşlar, yazdık böyle sarı kağıda.
Kuramızda da
Ee, evet şimdi kura çekeceğiz.
böyle kapatalım.
Evet. Ben de bunu seçiyorum.
Acaba ne geldi?
Evet arkadaşlar, bana dört geldi.
Aha, bana o zaman iki. Ya bana kötü geldi ya.
Evet arkadaşlar, bana bu geldi. Yusuf Kerem'e de bu geldi. Benimkinin tavşan kulakları var.
Benim de şöyle.
Evet, çok tatlı.
Yani bu LOL bebek ünlü
Kurdelesi var. Evet arkadaşlar, e, şimdi buradan sekiz tane kalem seçip boyama yapacağız.
yani
Evet arkadaşlar, ilk öncelikle ben seçeceğim.
ya yes.
Hatta Yusuf Kerem seçsin ilk öncelikle. Seç.
iki, üç, dört, beş, dur kaç tane?
beş tane.
Altı,
Bir bakayım.
yedi. Oldu mu?
altı tane.
Orada var.
Tamam, yedi,
Yedi.
sekiz, dokuz,
Dokuz mu? Tamam.
on. Evet arkadaşlar, yere düşeni alacağız.
O
Evet arkadaşlar, Yusuf Kerem'inkini aldım. Ah, yine düştü.
bu sefer de ben alabilirim.
Evet arkadaşlar, şimdi ben seçeceğim. bir,
Ah.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Tamam arkadaşlar, seçtim ben on tane kalem. Ee, kaldırıyoruz şöyle. Evet arkadaşlar, bana şunlar çıkmış.
Heh, sonunda.
Ten rengi de çıkmış. üç tane mor çıkmış. Bir tane gri.
Hmm.
Ten rengi kırmızı falan çıkmış arkadaşlar. Yusuf Kerem'inkinde de
Ben de iki tane ter rengi çıkmış. Bir tane de pembe çıkmış şöyle. Bir tane kahverengi, üç tane kahverengi, bir tane siyah.
Evet arkadaşlar, şimdi boyamaya başlıyoruz.
Şöyle.
Ben şimdi şuradan e, saatinden süre tutacağım. Baş. Dur bir dakika.
Ne kadar dakika? Aha.
on beş dakika.
Evet.
Evet, başlattım.
doksan saniye. Ya ben gökyüzü mavisi çıkmasını istiyorum ya. Su mavisi çıkmış. Su mavisi yapalım. Hayır, hayır, hayır.
Evet arkadaşlar, ilk öncelikle ben ten rengiyle başladım.
İnşallah turuncu yok. Evet arkadaşlar, ben gözlerle başladım ama pek iyi olmadı. Çünkü kalemin ucu kırıldı. Heh, oldu. Heh, şimdi ten rengi.
Evet arkadaşlar, ben şöyle ten rengini boyadım.
Benim ten rengim hiç iyi değil ya.
Evet.
Bakın böyle.
Şimdi dudaklarını boyayacağım. Şöyle kırmızıyla.
Aha, bende dudak da yok. Dudağımızı da bu sefer pem pembe yapalım. Öyle.
Evet arkadaşlar, dudağını da boyadım. Şimdi gözlerini yapacağım.
Yes. Çok kapalı ya.
Evet arkadaşlar, gözlerini de yaptım.
Yes.
Çok güzel oldu bence.
Benimki biraz kapalı oluyor.
Ee, ve şimdi saçlarını yapacağım arkadaşlar. Saçlarını da şu kahverengiyle yapacağım.
Ah, şimdi ben göstereyim. Çok kapalı oldu değil mi? Yes, sonunda. Şu ellerimle böyle boyayayım. Ya bu kız da biraz
Evet arkadaşlar, sürede de on bir dakika kalmış.
beş dakika ne oraya işte. on bir dakika mı? Hayır, dört dakika kalmış. Saçlarını mor. Bu kızın her yeri pembe ya. Aha.
Evet arkadaşlar, sadece saçlarının şöyle çok küçük bir kısmı kaldı. Orayı da boyayıp. Evet arkadaşlar, saçlarını boyadım. Şöyle. Şimdi tacını boyayacağım. Hmm.
Seninkinin tacı mı? He. Arkadaşlar bence ten rengimiz güzel olmadı ama saçlar bence güzel oluyor. Bakalım. Ya bence turuncu çıksaydı.
Evet arkadaşlar, e, kulaklarının iç bölgesini yaptım.
Ah, sonunda.
Hmm, şimdi dış bölgesini de sonra düşünürüz. Evet, şimdi e, üstüne geleceğim arkadaşlar. Ceketini, ceketi var arkadaşlar. Ceketini hangi rengi boyayacağımızı bilmiyoruz.
Hadi hadi hadi. Oh.
Üstündeki kalpleri boyuyorum şimdi.
Ah. Ah. Şöyle ben de saçını bitirmek üzereyim.
Şöyle.
Evet arkadaşlar, ben saçını bitirdim. Ya bence oldukça güzel oldu. Şimdi şu kurdeleyi yapalım.
Şuralarda saç. Şuralar. Şurada saç.
Hmm.
Ah, şimdi oldu. Hmm. Hmm. Tamam. Burada ön yakalığı varmış ya, önlük diyorum. Yakalığını da şöyle mor yapalım. Aha, boynu varmış. Hmm. Yeşil var mı? Var.
Evet arkadaşlar, benimkinin ucu şey oldu. Ben de kalem açacağı bulamadım. Şimdi gidip kalem açacağı alıp geliyorum arkadaşlar.
Tek başıma kaldım. Tek başıma. Yalnızca. Biz de hemen şöyle arkadaşlar. Burada şöyle yapak.
Evet arkadaşlar, ben kalem açacağını aldım. Şimdi ucunu açacağım.
Ya silgi yok mu abla ya?
Hmm. Var.
Yes be.
Alabiliriz. Evet arkadaşlar, şöyle açtım.
Heh, kurtardık. Evet arkadaşlar, benim şu ana kadar şöyle gidiyor.
Evet arkadaşlar, benimki de şöyle.
Şimdi kurdele, ben kurdeleyi yapmak istiyorum ya. Ama hangi renk? Heh, buldum. Ah. Aa. Ah. Böyle gidiyor arkadaşlar kurdelem.
Wow, ben de kalem açacağım ihtiyacım var.
Şurada hadi. Evet arkadaşlar, süremiz de beş dakika kalmış arkadaşlar.
Ne? Çok geçmiş. O zaman ben hemen bir şöyle hızlanayım. Tamam.
Evet arkadaşlar, ayakkabısını da boyadım. Şimdi ceketi ve kulakları kaldı. Kulaklarını boyamayacağım. Ceketi kaldı sadece benimkinin. Hmm, hangi rengi boyasam?
Hızlı olmam lazım. Evet. Şimdi bu beş dakika nasıl yapacağım?
Evet arkadaşlar, benimki böyle oldu.
Ama bence
Kulaklarını boyasam mı? Yorumlara yazın. Bir de arkadaşlar kimin daha güzel yaptığını siz seçeceksiniz.
evet evet evet.
Hmm.
İyi gidiyorum. Şöyle yapalım. Böyle yapalım. Şöyle yapalım. Bayağı bir hızlanmam lazım yani benim.
Evet arkadaşlar, süremize de bakıyoruz.
Ablama.
dört dakika kalmış. Ben de boyalarımı belirginleştireceğim.
Vallahi ben baza kas bastım vallahi.
Ve tonlama yapacağım.
Evet. Bunun ayakkabıları biraz kötü ya. Heh. Hadi ayakkabısını da şöyle bir pembe renk. Arkadaşlar bu kızın her yeri pembe. Pembe olmayan yeri yok. Öyle düşünün yani. Aha. Elbisesi kaldı, hemen yapmam lazım. Neyse.
Evet arkadaşlar, üç dakika kalmış.
üç dakika. Bitirmem için çok az saniye. üç dakika.
Aha. Bitiyor. Evet. Arkadaşlar benimki de şöyle bitti. Hayır bitmemiş. Bakın şurada. Hadi. Buralarda
Süremizde iki dakika kalmış arkadaşlar. Ben daha bitirmedim. Bitirdim ama tonlamaları yapıyorum onları. Yapmazsam olmaz.
tonlama mı? Aha, ben de tonlama yapmam lazım arkadaşlar. Hemen şöyle tonlama yapalım. Şöyle bastırarak. Ee, bu rengi herhalde.
Evet arkadaşlar şöyle.
Heh. Şimdi ben yapamadım. Evet. Heh, evet. Şu klima açacağını alayım. Tonlama hayır. Elbisesini, elbisesini hemen şöyle bir tonlayalım çünkü çok kötü olmuş. Ah. Hmm.
Evet arkadaşlar süremiz elli yedi saniye kalmış.
elli yedi saniye. Zaman ne kadar hızlı geçiyor. Arkadaşlar birazdan size göstereceğim resmimi. Bitti arkadaşlar benim tonlamamda.
Biraz daha şöyle tonlayayım, daha iyi olsun. Evet arkadaşlar, oldu, benimki bitti.
Evet arkadaşlar, benimki de bitti.
O zaman abla süreyi durdurabilirsin.
Zaten zamanda doldu arkadaşlar.
Aha.
Evet arkadaşlar, gösteriyoruz. Şimdi ilk öncelikle Yusuf'unki ve benimki. Biraz uzaklaştır.
Ablamın tonlaması çok iyi olmuş ama bence saçı bir şey olmaması lazım.
Bence benimki daha güzel.
Ya ben de senin.
Seninkinin de pembe kız olması güzel olmuş.
Ya ama çok pembe oldu. O ten rengi de biraz kötü ya.
Evet, seninkinin ten rengi biraz kötü olmuş ama benimkinin ten rengi normal bir ten rengi olmuş. Seninki kapalı bir ten rengi. Evet arkadaşlar, buna onda kaç veriyorsunuz? Altları yazın ve kim kazanır? Kimi e, şey yapıyorsunuz, seçiyorsunuz, ona karar verin.
Ha.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Abone ol- abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.